Doğukan Sarıtaş.
Evet.
Hoş geldin Doğukan.
Hoş bulduk abi.
Ne yapacaksın bu akşam?
Ee, resim illüzyonu yapacağım. Ya resimle illüzyonu karıştıracağım. Yani bir nevi üç boyutlu resim çizeceğim. Biraz heyecan var, elim falan da titriyor. Zaten şu an buramda bir ağrı var, hissediyorum. Heyecandan.
O ters tarafta tuttun elini yalnız.
Buramda var ağrı, kalbimde değil yani, buramda var.
Orhan ha, vay. Böbreğinde mi?
Sanırsam buralarda bir yerde böbrek... Yok, böbrek... <laughs>
Peki. Tamam.
Tamam, başlayayım ben o zaman.
Tamam, sakin ol, önemli bir şey yok.
Evet, evet. Biz...
Ee, şey...
Özgü var burada, seni rahatlatacak şimdi.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Terap terapiye başla.
Terapi. Um, nefes yap. Nefese gir. Nefes al ver.
Onu yapıyorum ya düzenli olarak.
Ha, çok güzel. Tamam. O zaman heyecanlı sakın.
Ee, Şöyle bir şey yaptıktan sonra e, maket bıçağı ve cetvel yardımıyla keseceğim. E, güzel bir görüntü oluşması için.
Tamam, süre başlasın.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi?
Ee, şey, elim bayağı titredi ama yine de yapmaya çalıştım. Şimdi e, resmi önce düz, düz bir şekilde göstereyim. Resim bu şekilde e, gayet saçma duruyor. Şimdi bu resme bir anlam katacağız. Resme şu şekilde anlam katacağız. E, cetvel ve maket bıçağı yardımıyla buradan keseceğiz. Fakat ben televizyon programlarındaki olduğu gibi atlatma gibi yapacağım. E, arkada yaptığımızı direkt açacağım.
Vay, yapılmışı var.
Kestim. Resmi bu şekilde kestikten sonra şimdi e, illüzyonumuzu yapalım.
Üç boyut. Hop.
Şöyle okşayabilirsiniz.
Ha, sev onu sev.
Okşuyorsun da bir okşanabilecek bir hayvan yapsaydın keşke, bir kedi falan.
Ee, şey, örümceğin ayakları onu daha böyle e, şey gösterir diye, hani bir boyut kazandırır diye örümcek...
Okşayalım. Anladım.
Yürütebiliyor mu?
Deneriz. Olmadı.
Eser, evet, yorumlayalım.
E, ortaya çıkan ürünü de çok beğendim ben. E, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Keyifliydi.
Geldin buraya, bir şey yaptın ve şaşırdık değil mi abi?
Evet.
Benim için yeterli. Yani sen kalkıp da o kadar yeteneğin arasında bizi şaşırtıyorsan gayet başarılısın.
Benim için.
Takdir ediyorum. Ve oylamaya evetle başlıyorum.
Oylama. Bravo Acun.
Teşekkür
Bravo.
Benim için yetenek önemli.
Çok teşekkür ederim.
Bu e, şeyiniz, e, cümleleriniz beni ikna etti Acun Bey gerçekten.
Öncelikli olan şey yetenek.
E, evet diyorum ben de sırf bu
Çok teşekkür
Bravo.
yüzden.
ederim.
Evet.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Valla bu yaptığın şeylere şaşırdık ama önümüzdeki turlarda ve gelecekte yapacağın şeylerle bizi daha da şaşırtmanı bekliyoruz. Ben de evet diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Dört evetle uğurluyoruz.
Bravo.
Çok teşekkür ederim, iyi akşamlar.